Yani yaklaşık 16 yıldır aslında başlamış bulunmakta fakat 6 yıldır profesyonel olarak çalışmaktayım.
Ne oldu da bu sektöre atılım oldu? Neydi bizi döndüren?
Yani şöyle bir şey var. Çocukluğumdan beri tasarım yapmak, bir şeyleri değiştirmek, yenilemek, kendime ait hale getirmeyi seviyorum zaten. İlerleyen yıllarda da hani bunlarla ilgili eğitimler, kurslar alarak hani bunu bir mesleğe dönüştürmeyi tercih ettim. Ve hobimi aslına bakarsanız meslek haline getirmiş oldum.
Çok güzel. Hobimi işe çevirdim. Bu da el becerisi tabii ki de gerekli, zevk gerekli.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi bunlardan da bahsetmek istiyorum.
Aynen öyle. Hı hı.
Ürünlerimiz gözüküyor ama bu sadece küçük bir kısmı.
Evet, evet.
Küçücük ürünlerden tutun, kapı boyamaya kadar, dolaplara kadar bir yaratıcılık var.
Kesinlikle. Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi o yelpazeden bahsedelim. Nasıl oluşuyor? Müşteriler size ulaştıktan sonra o aşama nasıl gerçekleşiyor?
Hı hı. Şimdi ilk başta tabii bana bir şekilde ulaşan, ister telefonumdan, ister arkadaşları vasıtasıyla ulaşan insanlar bir hediye yaptırmak istiyorum veya evimde bir şeyler yapmak istiyorum, farklı bir şey olsun diyerek bana ulaşıyorlar. Öncelikle tabii zevklerini öğrenmek için, tanımadığım insanların özellikle zevklerini öğrenmek için sorular soruyorum kendilerine.
Hı hı. Güzel.
Hani hoşlandıkları renkler, hobileri, ne tarz şeylerden hoşlanıyorlar. Ona göre bir yol çiziyorum. Birkaç tane örnek ürün hazırlayıp kendilerine görsel olarak gönderdikten sonra onların onayı doğrultusunda hani ufak tefek onların yönlendirmesiyle genel olarak benim tabii ki hayal gücüme bıraktıkları için de öyle ilerliyoruz diyebilirim.
Süper.